Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer işte. Bugün arkadaşlar Boom Beach'in son videosuyla karşınızdayım. Ben oynamaya devam edeceğim ama artık çok çok büyük ihtimal video çekmeyeceğim. Beklenti olmasın diye son video diyorum. Ee, şöyle size ilk olarak timimizi gösterelim. Oyun Delisi timini. Gelenleri bekleriz. Ee, tim e, etiketini görüyorsunuz. Siz de ayrıca tim etiketlerinizi videonun altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Oyuncu arıyorsanız eğer. Görüyorsunuz kuralları da. Şöyle timimizi gösterelim. Gayet güzel oyuncularımız var. Hepsi birbirinden değerli. Buradan time sağladıkları katkılardan dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Kendi adıma. Zaten kendileri de mutlular ki kalıyorlar. Son Boom Beach videosunu çekmemden bu yana arkadaşlar oyunda bayağı bir şey değişti. İlk olarak kahramanlar geldi. Onu göstermedim diye hatırlıyorum. Ardından tüccar geldi ki tüccar malzeme almaya gitmiş ve yerinde yok diyor. Hafta sonu buraya bir tane e, büyük bir denizaltı ile geliyor kırmızı. Ondan bir şeyler satın alabiliyorsunuz ekstra. Ve ben adamı bu şekilde geliştirdim. Artık iki tane e, silah laboratuvarından çıkmış silah koyabiliyorum. Ve isterseniz birkaç tane ve bayağı bir yeri de açtım. Birkaç tane saldırı yapalım. İlk olarak basitlerden başlayalım. Şuna bakmadım bile. Ee, Japonlardan top oynayan bir arkadaşımız. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Yani mayın temizlemek için de atmak istiyordum ama şöyle gerek yok. Bayağı bir temizledik zaten. Yanlış yere attım. Ortasını atsam daha temiz olurdu. Neyse şuraya da bir tane daha atalım şöyle. Hem mayınlar temizlensin hem arkadaki top gitsin. Ardından da çıkartmaya başlayalım. Saldırın gençler. Gördüğünüz gibi kahramanımız şu an benim seçtiğim kahraman arkadaşlar. Özelliği bu. Küçük küçük şeyler gönderiyor. Zaten onları daha önceden bu saldıran küçük robotikleri daha önceden görmüştük. Şöyle bir şuraya yavaşlatalım. Evet arkadaşlar, o tarafa gitmenize gerek yok. Siz buraya gelebilirsiniz. Onlar temizler. Sen de at, o tarafa bir kalabalık gönderelim. Siz gelin bu tarafa. Şurada bir sağlık molası verelim. Sağlığı azalanlar ki sağlıkçılarımız da var görüyorsunuz. Orada şey olabilir. Şuraya bir atalım.
Aynen. Zannediyorum indirdik. Güzel bir savaştı. kırk iki seviye. Küçük seviyeden başladık. Giderek büyüteceğiz. Bayağı bir saldırı yapacağım bugün. Evet, ganimetimiz. Allah bereket versin. İki madalyamızı aldık. Bu arada ödülümüz gelmiş. Ne alalım? Taş alalım. Yükseltmeyi yapmak için. Ee, e, e. Sana bir saldıralım bakalım. kırk altı seviyesin. Hmm. Bayağı defansif bir köy. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Aa, iki top yetmedi. Çok ilginç. Normalde yeter. Bir de şöyle bir atalım. Lazeri indirin. Süper. Saldırı başlasın. Hadi gençler. Şuraya bir mayın temizleme adına gönderelim dedim ama hem de ateşleri kendilerine çekmeleri adına şuraya bir attık. Güzel. Bence hiç o tarafa ilerlemeyelim ya. Şuradan akalım. Aynen. Şuraya bir şöyle durduralım. Sağlık. Gençler fazla dağılmayalım o tarafa ya. Yani şöyle sağlık atacağım. İndirin bakayım be. Direkt buraya, direkt buraya, direkt buraya. Herkes oraya. Güzel. Kangjas'ın adasını yerle bir ettik ve özgürlüğüne kavuşturduk. <laughs> Sırada ilginç bir adamımız var. Heavy kendisi. altmış dokuz yazmış. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Bir roketler dövsünler bakalım. Sen git. Sen git. Şöyle aralara atıyorum ki özellikle. Sen git. Onu tam araya atamadım. Şöyle bir atalım. Hem biraz e, mayınlar gitsin. Bum topu da gider diye düşünmüştüm ama yok. Bana mısın demedi. Aralarını atalım. Güzel.
Evet, hiç yapsak mı? Yok, bir şey yapmayalım. Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Ardından da şöyle şuralara çıkarttım. Şöyle yeniden gönderdim. Mayın temizliği açısından onları önden saldım. Harcanabilirler. Hayır, hayır. Ah be zokalar. Ne yapıyorsunuz be evladım? Yani. Çok ilginç bir ada yalnız. Ben böyle dizimle ada çok az gördüm. Hey bizim. Uğurluyoruz seni. Sıfır puanla ne yazık ki. <laughs> Gelsin bakalım ödüller. Gayet temiz. sekiz yüz seksen beş bin altın tam ihtiyacım olan şeydi. <laughs> Kasalarımı doldurdu. Sırada Fabien'le B G kardeşimiz var. Şimdi sana şöyle bir roket atışı yapalım. Ardından şuraya da bir roket atışı yapalım. Seni şöyle bir atalım. Tık tık yapalım. Sana da bir tık yapalım. Sonra sana da bir. Sonra şurayı böyle bir temizleyelim. Sağ taraftan bir girelim. Ardından da şöyle bir atış yapalım. Şöyle mayınları temizlemek adına yine gönderiyorum. Aslında baştan gönderdikleri de oradan gitmesi gerekiyordu da işte kısmet. Hepsini bir araya toplamak mantıklı değil o kadar. Çünkü gördüğünüz gibi havan fena yaraladı. <laughs> Çocuklar şu tarafa gelin. Sen şunlara ver de biraz oynasınlar orada. Güzel. Yıkın onu. Alın boom topunu, süpersiniz. Süpersiniz. Şöyle dur. Sen şöyle gel. Boom topunu indir oradan. Ateş etmeyin be kardeşim, durun iki dakika. <laughs> Gayet güzel. Strateji dediğim budur. Fabian, seni de uğurluyoruz. Biraz bana kayıp verdirdin ama çok az, çok az. Şimdi de kırk yedi seviyeyle Luffy'ye saldıralım. Luffy'cim baştan senin roket atarlara aynı, aynı şekilde roket gönderelim. Ama senin roket atarlar biraz yüksek galiba.
Hmm-hmm. Sonra şu genci yok edelim. Roket patlamadı yalnız ha. Ardından da nereden girsek acaba ya? Şu boom topları biraz tehlikeli. Şöyle yapacağım. Önden yürüyün koçlar. Ardından siz şöyle şu taraflara doğru çıkalım. Şöyle bir oraları bir sakinleştirelim önce. Bir tansiyon düşsün. <laughs> Ardından da şöyle bir de salalım. Kalabalık olsun. Diğer kahramanla da bir savaşayım isterseniz. Onu da size göstereyim bilmeyenler için. Hop. Çocuklar o tarafa fazla akmıyoruz yalnız. Çok dağıldık. Çok dağıldık. Bu hoş bir şey değil. Sağlığını alan sağa geçsin. <laughs> Şuraya gelelim. Şuna bir şöyle bir top atışı. Güm. Tamam, artık burası bizim. Kaybımız bir tık fazla oldu ama yani iyi geliştirmiş kendini. O yüzden diyecek bir şey yok. Direkt buraya, direkt buraya. Ve Luffy de Mortingenstraße gidiyordu adeta. Mako Shark iki. Bakalım. Oo, üç tane roket atar var. Uzun süredir üç tane roket atar görmüyordum. Ama bence indiririz onu. Şöyle yapalım. Hı hı hı. Tık tık. Şöyle bir tane daha atacağım buraya. Arkadaki boom topu da gitsin. Boom topu gitmedi ya. Yani pek bir şey kalmadı ya. Şöyle boom topunu alalım. Ama öbür boom topu çok yüksek. O yüzden sağdan mı gitsek soldan mı? Bu taraf ama daha zayıf. Oradan gideceğiz. Şöyle önden gençleri salalım. Siz de şuradan toparlanın bakalım. Toparlanın bakalım. Bu arada arkaları bir temizleyelim. Şöyle, şöyle bir atış yapalım.
Sonra siz fazla dağılmadan şuraya bir gelseniz. Sen şöyle atsan. Sen şöyle bir atsan. Güzel. Seni şöyle bir alsak. Biraz mayına gelseydi iyi olurdu ama kısmet. Şöyle bir gelelim yine. Ya şu gençleri salmak çok hoşuma gidiyor ya. Bayağı hebele gübele sağ sola fıçık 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 kemiriyorlar vallahi her yere. Şuraya gel, şuraya gel. Sonra şuraya gel. Şuraya gel. Sağlık, sağlık verelim biraz arkadaşlara. Hatta bir tane daha sağlık atalım belki ekstra sağlıklı olsun. Özel sağlık sigortası gibi oldu. <laughs> Süpersiniz gençler. Boom boom bitch. Boom boom bitch. Güzel. Yani bundan biraz az altın düştü ama. Ve sırada son olarak Lieutenant Sasp var. Kendisi komutan. Şuralara atıyorum ben. Dövelim başkan. Şunu almak istiyorum özellikle. Aldık, güzel. Sonra şş, atsam mı acaba ya? Attım be, bir de dövün buraya bakalım. Hı. Roket atar gitsin de sağdaki soldakiler de biraz zarar. Aa, şeyi unuttum. Tüh. Dibinde kaldı. Hop. Süper. Lan yavaşlatma be. Çok dağıldınız be çocuklar. <laughs> Çok dağıldınız be. Yıktık yıktık da gaybımız çok oldu. Gayet güzel temiz ödüller. Son olarak size bir kez daha adamı göstereyim. Adam gibi adam. Ada apostrof M. Benim adam. Evet. Güzel. Şöyle basalım ve adamıza gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Kahramanları da şu şekilde yükseltebiliyoruz. Çavuş Bey'i gösterecektim size de kısmet değilmiş. Onu yükseltmek istemiyorum zaten. Yüzbaşı Everspark gayet güzel yaptı işlerini.
Bir videonun daha sonuna gelelim. Boom Beach videolarının hepsi için bir oynatma listesi oluşturdum. Bayağı da var. on beş tane oldu zannediyorum. Onları arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz linke tıklayarak teker teker izleyebilirsiniz. Oyun hakkında size her şeyi gösterdim. Ben oynamaya devam edeceğim. Gayet güzel bir oyun. Ya böyle yirmi otuz bin beğeni falan gelirse devam ederim. Ama gelmesine ihtimal yok. Çünkü o kadar oyuncunun oynadığını bile düşünmüyorum Türkiye'den. Ama bilmiyorum. Umarım beni <laughs> utandırırsınız. Zannetmiyorum da şimdiden videonun sonunda da bunu da söylemiş olayım. Öyle kendi keyfimle bitirmiyorum yani. Üzüldüm be. Güzel oyun. Ben hep oynayacağım da işte videosunu çekmeyeceğiz artık. Kısmet değilmiş. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.